Herkese günaydın. Ee, şimdi e, antrenman yapacağım birazdan. Hava sisli zaten. Ee, bir gün önce çıkmadım. Çünkü hmm, bayağı yorulmuştum. Ee, antrenman öncesi müsli yiyorum. Ee, laktozsuz sütü. Bugün üç saat bineceğiz. üç saat bineceğim bugün. Zaten e, kış dönemi olduğu için aşağı yukarı her gün üç saat yapmaya çalışıyorum. E, çünkü sezon başlamadan önce bu tür uzun kilometreler altyapı için çok önemli. E, bugün arkadaşlarla buluşup antrenmanı tamamlayacağım. Haydi takipte kalın. Şimdi antrenmana çıktım ben. Ee, yaklaşık on dakika olacak. Yani antrenman yaptığım yerler burası. Bursa'da. Bura Görükle diye geçiyor. Nilüfer'de. Bildiğim Belçika gibi yani. Yani çok e, nadirdir buradan çok araba geçmesi. Şurası gördüğümüz İzmir otobanı. Bu araba, bu arada YouTube'a da başladım. Yani vardı zaten, devam ettiriyorum. Ee, antrenmanla ilgili e, metotları da anlatacağım. Abone olursanız sevinirim. Gördüğünüz gibi muhteşem bir yol. Zaten bisiklete yakışır bir yolda ben antrenman yapıyorum. Ee, şimdi bir saat oldu. Bademli yokuşu var. Buradan Mudanya eski yola bağlanıyor. Ee, yani zaten sisliydi bu sabah. Dün de öyleydi keza. Ee, sis çökmüş merkeze. Gördüğünüz gibi muazzam bir görüntü var. Ee, burası Bademli yokuşu. Yaklaşık e, yedi sekiz kilometre uzunluğunda yüzde beş altı eğim var. Ee, zaten arkadaşlarım da burada. Ee, inanılmaz yokuş. Buradan tırmanıp eski Mudanya yolundan aşağı inilebilir. Evet dostlar, bakın deli gibi çeviriyoruz. Öyle çıkıyoruz ki. Of, şu an var ya ortalama yirmi beş sadece.
Bursa'nın adamları burada, adamları. Bak birisi önde gidiyor sağda. Samet. Solda Melih. Torku'nun şekeri o da. Burada Melih. O da muazzam bir antrenman yapıyoruz. Yanımızda Disko Paran Eyüp. Uh. Harbi bunlar çıldırmış ya. Üç defa Mudanya'ya çıkacaklarmış. Üç defa Bademli. Sonra gidip Uludağ'a iki tur duraya çıkacakmış Samet. Kafayı yemişler abi. Herkese selam. Halen kullanıyorum ben bisiklet. yüz elli kilometre olacak. Ee, yani bir yemek molasına durdum. Ee, onun dışında şu an bir problem yok. Evet, köpek kovaladı ama sorun yok. <sighs> Köpek kovaladı ama <laughs> sorun yok. Şöyle bilgi vereyim. Ee, köpekler kovalıyorsa sizi, e, bence biraz cesaretiniz varsa yavaşlamayı e, öz, yavaşlamaya özen gösterin. Çünkü onlar kovaladığı zaman siz de kaçarsanız e, cid, cidden çok sağlam kovalıyorlar yani.
Gel, gel.
Bak e, şey e, çoban abimiz sağ olsun, biraz sohbet ettik. E, tatlı bir sohbeti vardı. Burada da e, işte hayvanlarımız, kovalayan köpekler şu an hiçbir şey yapmıyor. Normalde de yapmıyorlar değil mi abi?
Yok yok.
Normalde yapmıyorlar. Sen kışkırtmadığın sürece o köpekler hiçbir şey yapmaz. Çünkü o köpeklerin bu sürünün başında olması çok önemli. Birisi önde gidiyor, diğerleri arkada. <laughs>